SGK personelinin yoğunluğu ve personel talepleri. Nüfusun neredeyse tamamına hizmet veren SGK personeline yoğun iş ve sürekli değişen mevzuat yüküne karşılık olarak hiçbir ek ödeme yapılmamaktadır. EYT ile işi yaklaşık 60 kat artmasına rağmen personele motivasyon sağlayacak hiçbir çalışma yapılmamıştır. En çok işi yapan ve sorumlulukları aşırı fazla olan SGK personeline en düşük memur maaşı ödenmektedir. Ayrıca 666 sayılı KHK ile SGK personeli çok sayıda hak kaybı yaşamıştır. SGK personelinin diğer kurumlarda benzer işi yapan ve özlük hakları bakımından SGK personeline göre çok daha iyi imkanları olan kamu çalışanları da olduğu gibi özlük haklarının iyileştirilmesi gerekmektedir. SGK personeli ne istiyor? 666 sayılı KHK ile yaşanılan hak kayıplarının telafisi, SGK personeli uzmanlık ve sosyal güvenlik tazminatı ödenmesi başlıca 3 temel talebidir. Büro Ailesi Sendikası Balsen. Kurulları ve kurucuları tamamen SGK personeli olan sendika.